Su sizin için ne anlama geliyor? Yüzdüğünüz denizler mi? Gezdiğiniz ırmaklar mı? Ferahlatan bir abdest, yaz sıcağında serinlemek ya da belki çocukluğunuzdan bir çeşme. Su denince aklınıza hiç çamur ve kir geldi mi? Peki ya temiz suyun ne olduğunu bilmeseydik? Dünyada milyonlarca insanın temiz su kaynaklarına erişimi yok. Dünya genelindeki ölümlerin yüzde üçü temiz olmayan veya yetersiz su, temizlik ve hijyen eksikliğinden kaynaklanıyor. Bu rakamın içerisinde beş yaşın altında on beş milyon çocuk var. Su, Bangladeşli Medina için kolera demek. Pakistanlı Zülfikar için tifo hastalığı. Afrikalı Ayodele için katarakt, sonsuz karanlık ve daha milyonlarcası için ölüm demek. Bu tanımları yeniden inşa etmek sizin elinizde. Avrupa Yardım Vakfı, hayra gönül vermiş bağışçılarının yardımlarıyla her yıl Pakistan, Bangladeş, Somali, Çad ve Nijer'de yüzlerce su kuyusu açıyor. Siz de bu hayra ortak olun, mazlum topraklara can suyunu birlikte verelim.